Trenin bıraktığı rüzgarla uçuşan kuşlardan birinin dengesi bozulmuş. Dengesini kaybeden kuş yere düşmüş. Taha şaşkınlıkla baygın yatan kuşun yanına gelmiş. Kuşu hemen kaldırıp nasıl olduğuna bakmış.
Uyan güzel kuş.
Avcundaki kuş için dua etmeye başlamış. Kuş yavaş yavaş kendine gelmiş.
Sen ne tatlı kuşsun.
İyileşmeye başlamış. Taha kuşu çok sevmiş. Tam eve götürmeye karar vermişken kuş hareketlenmiş ve güzel sesler çıkarmış. Sonra pırr diye uçuvermiş. Taha'nın elleri bomboş kalmış. Taha kuşun iyileşmesine sevinirken onu eve götüremediği için üzülmüş.
Aa!
Kuşun uçmasıyla kanadından bir tüy düşmüş. Taha o günün hatırası olarak kuş tüyünü saklamaya karar vermiş.
Bu kuşu hiç unutmayacağım. Merhaba.